Herkese selam arkadaşlar. Bugün Valorant'ta dört tane gece pazarına bakacağız. dört tane farklı hesaptan gece pazarına bakacağız. Değerlendireceğiz, puanlayacağız. Ne kadar güzel skinler gelmiş göreceğiz, bakacağız. Hadi hızlıca ana videoya geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, az önce kendi kendime konuşmuşum. Hadi gelin bakalım dedim. Ondan sonra buradan mağazaya girelim dedim. Önce nerede o? Önce geldim buradan mağazaya <laughs> girdim. Dedim denge neymiş dedim. Yelpaze bıçağıymış falan filan dedim. Sonra girdim buradan tek tek açtım. Allah dedim. Herhalde ben renk körüyüm dedim. Kırmızı yeşil göremiyorum. Şu kırmızıyı açtım, bu çıktı ilk. Ondan şey ilk bunu açtım. Terlik Frenzy. Sonra bunu açtım. Sonra bunu açtım. Sonra bunu açtım. Sonra bunu açtım. Dedim ki Yitik Vandal bekliyorum. İnşallah <laughs> gelir. Vallahi kaydı açmayı unutmuşuz. Yapacak bir şey yok. Hadi sonuncuya basalım. Oo, benim bu main hesap dedim. Yitik Vandal. O kadar skin var. O kadar skin var. Valorant niye bunu yapıyorsun? Asil Odin gönderiyor bana ya. Al main hesap dedik. İlk gelenler bunlardı. Hadi şimdi diğer hesaba. Evet arkadaşlar, ikinci hesaptayız. Bakalım. on, on bir Nisan'da gelmiş bu gece pazarı, buna mağazaya bakalım. Asil Klasik Gaia İntikam Guardian. Evet. Yine bıçak yok. Şu mavileri direkt çatlatıyorum ya. Bu bir. Bu da iki. Sonra yeşil var mı göremiyorum. Şu yeşil olabilir. Vallahi doğru gördüm. Hepsi bak ikisi aynı renk için. Kış arkası vandal. Hadi baştan başladım. Hadi. Sihirpunk Marshall ne kanka? Hadi. Ruh hasabı Ghost. Hadi o millete neler geliyor. Yitik, İyon, İyon Phantom istiyorum. Gaia Phantom. Bak bu çok iyi ama ana hesabım değil ya. Ama ana hesabım değil ya. Vallahi bu alınırdı da ana hesabım değil. Ana hesabım ol- olsa almayalım bak, öyle diyorum. Bana hep böyle geliyor. Bana bir kere gece pazarından güzel bir şey gelmedi. Bir kere asil karambit geldi, onu da aldım zaten buna. Baksanıza. Onu da bunu aldım. Yapacak bir şey yok, o zaman diğer hesapta görüşürüz. Bu. Evet arkadaşlar, üçüncü hesaptayız. Bu hesap bomboş. Gelin bununla mağazaya bakalım. Ego bıçak. Oha bu ne hep sarı. Onimaru Kanitsuna. Onimaru Kanitsuna. Vurgun. Kaos'un başlangıcı operatör. Kaos operatör. Bu bomboş. Bu da benim bir hesabım. Ve boom. Ee, mavi. İki tane bıçak var. Yeşil. Bak gördüm. Gördüm. Bu da yeşil galiba. Evet. Bu kırmızı.
Sirpak var. Yine burada aynısı geliyor ya. Delireceğim ya. Hadi oğlum. Sirpak şok eldiveni. Hadi. Sirpak elektro bıçak. Sirpak set mi diziyorsun sen bana? Ne yapıyorsun her yerde Sirpak veriyor. Allah Allah. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Go to the dördüncü hesap. Evet arkadaşlar, alın size. Kaymış mı lan? Alın size dördüncü hesap. Bunda bakın daha hiçbir şey yok. Sıfır hesap. Bir iki sadece D M atmıştım. Bunda bir mağazaya bakalım. Uy, bu ne lan? Mağazaya bak. R G X Operator, Radiant System Operator, Asil Odin. Bu gece pazarına gelmişti ya. Diğer ilk main hesabıma. Diş kuran Marshall az önce görmüştük. Sesler çok yüksek ya. Evet şimdi. Mağaza böyle bakın. Hiçbir şey yok. İki tane sadece D M var. İkisini otuz vurmuşum. İkisini üçüncü olmuşum. Oha. Neyse açalım. Bu ne lan? Hepsi kırmızı. Şu yeşil. Bu yeşil galiba. Evet. Allah bak artık renk körlüğümü düzelttim. Bu da yeşil. Diğerleri kırmızı. Allah çok dibinden birazcık ayırt edebiliyorum. Yüksek irtifa şerif diyor. Hadi bastım. Bastım bastım bastım. Hadi oğlum. Uzay avcısı Phantom. Oğlum bunun Phantom varmış. yüzde kırk iki. Of. Neyse. İndirimi çok iyi. Sirpak Vandal. Sirpak set mi diziyor dayı, bu ne bana? Hadi. Gaye'nin intikamı Guardian. Guardian verme, indirimi çok iyi de Guardian verme ya. Hadi be, Ion Phantom ya, İlk Vandal. Aa bu değişilmiş. Kırmızı sanıyordum. Orion Vandal verdi. Orion Vandal. Alın size Vandal. Arkadaşlar hesaplardaki bütün benim gece pazarları böyleydi. Siz de gece pazarınıza gelen en güzel skinleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok Valorant'la ilgili içerik istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Boo!